1947'nin kavurucu bir yaz günüydü. Roswell yakınlarındaki bir çiftlikte olağanüstü bir şey oldu. William Mac Brazel adında bir çiftlik sahibi, garip metalik parçalara rastladı. Bu sıradan bir enkaz değildi. Şaşkına dönen Brazel, bulduğu şeyi yetkililere bildirdi. Yerel şerif, yakındaki Roswell Ordu Hava Üssü ile temasa geçti. Ordu hemen olayla ilgilenerek bölgeyi güvenlik çemberine aldı. Halk uzakta tutuldu. Düşen cismin haberi hızla yayıldı. Roswell Daily Record gazetesi sansasyonel bir manşet attı. RAF, Roswell bölgesindeki bir çiftlikte uçan daire yakaladı. Ordunun iddia ettiği gibi bir meteoroloji balonu muydu? Yoksa çok daha olağanüstü bir şey mi? Zamanımızın en kalıcı gizemlerinden birinin sahnesi hazırlanmıştı. Uçan daireyle ilgili ilk heyecan kısa sürdü. Hava kuvvetleri çabucak fikir değiştirdi. Bir zamanlar tanımlanamayan bir uçan cismin sansasyonel bir şekilde yakalanması sıradan bir açıklamaya dönüştü, bir meteoroloji balonu. Enkazın iddia ettiklerine göre yüksek irtifa meteoroloji balonunun kalıntılarından başka bir şey olmadığını söylediler. Dava kapandı ya da öyle umuyorlardı. Ancak halk kolay ikna olmadı. Açıklama bir örtbas gibi geldi. Ordunun ani dönüşü sadece şüpheleri körükledi. Görgü tanıkları tarafından tanımlanan enkaz, bir meteoroloji balonuyla eşleşmiyordu. Yıllar sonra tartışma yeniden alevlendi. Görgü tanıkları, garip dünya dışı materyallerle ilgili şaşırtıcı yeni iddialarla ortaya çıktı. Bir zamanlar reddedilen hikaye, kendi başına bir hayat kazandı. Hükümetin gerçeği susturma girişimleri boşunaydı. Yıllar geçtikçe, bazıları eski asker olan tanıklar hikayelerini anlatmaya başladı. Anlattıkları ürkütücü ve tutarlıydı. Büyük bir örtbastan bahsettiler. Bu tanıklar sadece enkazın değil, uzaylı bedenlerinin de kurtarıldığını anlattılar. Büyük kafalı ve badem gözlü, küçük, çelimsiz varlıklar. Tarifleri, onları duyanların tüylerini diken diken etti. Çıkarımlar şaşırtıcıydı. Hükümet bu iddiaları reddetmeye devam etti. Ancak ortaya çıkan insanların sayısı göz ardı edilemeyecek kadar fazlaydı. Dünya cevaplar istiyordu. Roswell olayı, tarihteki en çok tartışılan olaylardan biri olmaya devam ediyor. Hükümetin bunun bir meteoroloji balonundan başka bir şey olmadığı konusundaki ısrarına rağmen, halk şüpheci olmaya devam ediyor. Çok fazla soru cevapsız kalıyor.
Resmi hikayedeki tutarsızlıklar göz ardı edilemeyecek kadar büyük. Roswell olayı, bizi yalnız olmadığımız olasılığıyla yüzleşmeye zorluyor. Dünya dışı yaşama inansanız da inanmasanız da, Roswell olayı güçlü bir hatırlatma görevi görüyor. Evren engin ve gizemli bir yer. Gerçek arayışı devam ediyor. Araştırmacılar ve dedektifler yorulmadan her ipucunun peşinden gidiyor. Dedikleri gibi gerçek orada, bir yerde ve belki bir gün onu bulacağız. O zamana kadar Roswell gizemi devam ediyor.